Zaten. Kendisine kötülük yapılmayan kimse var mıdır? İhanete uğramayan aramızda hiç kimse var mıdır? Başkasından zarar görmeyen, hatta en yakınlarımızdan, en sevdiklerimizden bile zarar görmemiş olan acaba kaç kişi vardır yeryüzüne baktığımızda? Kendisine yanlış yapılmayan kaç kişi vardır? Ben bazılarınızın yüzlerine baktığımda kendisine yapılmış yanlışlığı ve karşındaki, karşısındaki ezikliği yüzlerinizde görebiliyorum, okuyabiliyorum. Ta yaratılıştan bu yana sevgili dostlar, eminim insanlar birbirlerine kötülük yaptılar. Eminim bunun için. İspatlayamam. Hep öyle bir şey var ama ispatlayabilirim ama ispatlayamam ama eminim derler ya. İspatlayamam ama hepimizin insanlığın birbirine ne kadar kötülük yaptığından kesin eminim. Günümüzde de insanın birbirine yaptığı, birbirine verdiği zararın haddi hesabı yok. Dünya sözde daha modern bir dünya, medeniyet güya ilerliyor, hayat insanlar için daha kolaylaşıyor ama dünya, iç, dünya insan için daha iyi bir yer haline dönüşmüyor ne yazık ki. Savaş haberlerini görüyoruz, sıkıntıları görüyoruz, ekonomik, sosyal sıkıntılarını görüyoruz. Dünyanın genelinde bir tedirginlik olduğunu görüyoruz. Geleceğin herkes için bir gri, gri bir bölge olduğunu, bulut bir bölge olduğunu görebiliyoruz ve bu kimle konuşursak konuşalım bir gerçek olarak ortaya çıkıyor. Dünyanın ve insanlığın bugünkü işte bu tedirgin edici ve belirsiz geleceğinin mutlaka çok sebebi var. Tek bir dinamikle bunları açıklamak mümkün değil. Ama ben bugün özellikle konumuz itibarıyla insanın vahşiliğinden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. İnsan vahşi bir varlık. Her ne kadar insan yeryüzündeki en zeki, en yaratıcı varlık olsa da yine de yeryüzündeki en vahşi doğaya sahip bir varlık. Birkaç ay önce Ruanda'ya gitmiştim bir seminer, bir konferans için. Orada bir safari düzenlemişlerdi ve safariye katılıyorduk. Ve hayvanlar vahşi olanları gördük ve dediler ki aslanlar asla ve asla aç değillerse ve muhtaç değillerse saldırmazlar. Başka bir hayvanı yemek için hamle yapmazlar. Yaralamak, öldürmek için hamle yapmazlar. Genel olarak vahşi hayvanlar da böyledir. Sadece aç olduklarında ve muhtaç olduklarında saldırırlar dediler orada. Ama insanı düşündüğümde aynı şeyi söyleyemiyorum ne yazık ki.
Bir söz hatırlatıyor bu bana. İnsan yeryüzündeki en tehlikeli, en yıkıcı, en bencil ve en etik dışı hayvandır diyor bir kişi. İsmini hatırlamıyorum ya da bilmiyorum. İşte bu karanlık vahşi tarafının bir belirtisi de insanoğlunun sevgili dostlar, insanın içindeki intikam, öç alma isteği. İnsanın içindeki intikam, öç alma isteği. İntikam, intikamı hepimiz biliyoruz. Hepimizin hayatında mutlaka intikam alma isteği olmuştur. Her insan kendisine yapılan haksızlık karşısında bir cevabın olmasını ister. İncil, Tevrat bunu tarif ederken dişe diş, göze göz diyor eski ahit bunu anlatırken. İnsan mutlaka zarar gördüğünde bunu tanzim etmelidir. Kaybını yerine koyabilmelidir. Normaldir bu. Bunun için yasalar, devletler yasalar çıkartmışlardır mesela. Hukuk vardır, adalet vardır. Ancak bu tanzim dediğimiz şey, hakkın karşılanması dediğimiz şey, zararın karşılanması dediğimiz şey ve insanın bunun için içinde istek duyması intikam demek değildir. İntikam bunlardan farklı bir şey. İntikam, kaybın yerine konması, karşılığın alınmasından daha farklı bir, bir derinliği vardır, bir düşünce, bir duygudur sevgili dostlar. İntikam insanın içindeki karanlık yerden gelir. İnsanın içindeki vahşilikten gelir ve intikamın peşinden gittikçe insan bu vahşilik beslenir. Kötülük insanın içerisinde büyür. İntikam, öç duygusu içimizde kaldıkça, beslendikçe bir kan davası gibi karşılıklı kötülüğe dönüşür ve bir girdaba, çıkılmaz bir girdaba, içine insanı alan ve sonra da insanı içsel olarak çürüten ve yok eden bir girdaba dönüşebilir. İnsanlar bu yüzden birbirlerine zarar verirler intikamdan dolayı. Maddi ve manevi pek çok kayıplar oluşur. Uluslar birbirlerinden intikam almak için, çevremize bakın görebilirsiniz. Birbirlerinden intikam almak için yarışırlar. Yüzyıllarca arkadaşlar arasında, akrabalar arasında, ilişkilerde büyük bir problem olarak karşımıza çıkar. İntikam ve öç içte bırakılırsa.
Ama sağduyulu düşündüğümüzde, akıllıca düşündüğümüzde, eğer yaşantımızı, çevremizi, dünyamızı, kendi hayatımızı daha iyi bir noktaya getirmek istiyorsak, daha farklı, daha radikal bir düşünüşe ihtiyacımız vardır. İntikamdan, öç almadan daha radikal bir düşünüşe ihtiyacımız vardır. İşte bu düşünüşü İsa Mesih'te görüyoruz. Bu yolu İsa Mesih'te görüyoruz. İncil'de diyor ki mesela İsa Mesih, göze göz, dişe diş dendiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki kötülüğe karşı direnmeyin. Sağ yanağınıza bir tokat atana öbür yanağınızı çevirin. Size karşı davacı olup mintanınızı almak isteyene abanızı da verin. Sizi bin adım yol yürümeye zorlayanlara iki bin adım yürüyün. Sizden bir şey dileyene verin. Sizden ödünç isteyeni geri çevirmeyin diyor Matta. Belki sizin kendi kişisel hayatınızda İsa'nın bu sözünde, ayetlerde geçen o örnekler sizin kişisel hayatınızı tam olarak yansıtmıyor. Ama hayatın önemli bir noktasını kapsıyor. Kişisel ilişkilerde uğradığımız haksızlıklar. Bakın değil mi hepimiz? Alt üst ilişkilerinde uğradığımız adaletsizlikler, iteklenme, zorlanma sonucunda mecbur bırakıldığımız, istemeden, istemeden verdiğimiz ödünler, özveriler. Sizinkinden, sizin olandan, sizde olandan vazgeçmek durumunda kaldığımız durumlar. Kendimizden, bizim olandan, istediğimizden vazgeçmek zorunda kaldığımız özverileri kastediyor İsa Mesih bizimle konuşurken. Ve onun tavsiyesi, onun bizlere verdiği buyruk çok radikal bir buyruk. Diyor ki, bir yanağına tokat atıldığında öbür yanağını dön, öbür yanağını uzat. Daha radikal ne olabilir bunun? Bir yanağına tokat atıldığında öbür yanağını çevir. Gömleğini istediklerinde onlara ceketini de ver. Seninle bin adım yürümen istedi, yürümeni istediklerinde, onlar için bir şey yapmalarını istediklerinde sen ona iki bin adım yürü.
Haksızlığa uğradığımızda İsa Mesih'e göre hakkımızı alma yolu asla ve asla bize yapılan haksızlıkla olamaz. Şiddete asla şiddetle cevap veremeyiz. Mücadeleyle cevap veremeyiz. Aynı tarz bir mücadeleyle. Savaşı seçe, seçerek mücadele edemeyiz. Ama dişe diş, göze göz diye inanan biri isek, öyle öğrenmiş biriysek bu bize çok mantıksız ve anlamsız gelir. Ama biraz düşünürsek sevgili dostlar, sadece bir süre düşünürsek, günlük hayatın içerisinde, içerisindeki ilişkilerimizi düşünürsek, sevgi ve güven ilişkisinin egemen olduğu durumları düşünürsek, romantik ilişkileri düşünürsek örneğin, evlilikleri düşünürsek, akrabalıkları, arkadaşlıkları, bazen iş ilişkilerini düşündüğümüzde her şeyin adaletle, hukukla, mahkemeyle, avukatlarla, adalet sistemiyle çözülemeyeceğini, halledilemeyeceğini çok iyi biliriz. Çünkü bazen adalet sistemi bizim yaşadığımız şeye uygulanmaz, uymaz. Bazen ne kadar uğraşırsak uğraşalım adalet sistemine uysa bile, bazen ne kadar uğraşırsak uğraşalım, hala adil olduğunu iste, düşündüğümüz, hissettiğimiz bir sonuç alamayız. Öyle değil mi aramızda bilmiyorum, var mı kimse? İşte İsa Mesih özellikle adalet bulamayan, hakkını alamayan, bunu yapacak gücü olmayan, bunu yapacak yetkisi olmayan, bunu yapacak imkanı olmayanlara, doğrusunu isterseniz bana, sizlere konuşuyor. Özellikle intikam duygusuna doğru itilenleri, itilenlere, zorlananlara yönelik olarak konuşuyor. Yani eğer siz onlardan biriyseniz, zayıflara, güçsüzlere konuşuyor. Belki uğradığı haksızlık gizlide kalmak zorunda kalıp kimseye açıklayamayan, adaletin hakkıyla asla sağlanamayacağına inanan kimselere konuşuyor. Bunlar küçük olabilir, büyük olabilir. Peşinden gidildiğinde zor olan ve karşılık alınamayan haksızlıklara karşı konuşuyor.
Bilmiyorum sizlerde böyle var mı ama hayatın içerisine baktığımızda böyle insanların sayısının, böyle hisseden insanların sayısının hiç de az olmadığını ben kendi çevremde bile söyleyebilirim. Sonuca doğru gelirken, her şeyden önce sevgili dostlar, eğer Tanrı'ya inanıyorsak, Onun her şeyi gördüğüne, Onun adil olduğuna, Onun seven bir Tanrı olduğuna inanıyorsanız, belki inanmak size zor gelebilir. İncil böyle söylüyor, o seven bir Tanrı'dır. Onun hakkımıza sahip çıkacağına, uğradığımız haksızlıkların mutlaka hesabını göreceğine de inanmalıyız. Onun büyük, görkemli adaletine göre. Belki bir mahkemeye gidemiyoruz. Belki yasalar önünde hakkımızı alamıyoruz. Belki bizi savunan ve bizim yanımızda duran kimse bulamıyoruz. Ama biliyoruz ki, bilmeliyiz ki Tanrımız adil bir Tanrı'dır. Adil bir Tanrı kavramına inanıyorsak ve söylüyorsak bilmeliyiz ki aynı zamanda o adaleti de sağlayacaktır. Sadece farazi olarak, sadece manen değil, sadece fikir olarak değil, inanıyorsak Tanrı'nın adil bir Tanrı olduğuna, onun herkes için adaleti sağlayacağı gibi bizim için de adaleti, benim için ve sizin için de adaleti sağlayacak Tanrı olduğunu kabul etmeliyiz, iman etmeliyiz. O kimsenin hakkını kimse de tutmayacak. Sizin hakkınız bir başkasında kalmayacak. Maddi ve veya manevi olarak, dolayısıyla acı ve zor olsa bile yaşadıklarımızı geride bırakabilmeli, ona güvenebilmeli, ona kendimizi teslim edebilmeli ve durumumuzu ona teslim edebilmeli ve yolumuza devam edebilmeliyiz hayatın içerisinde doğru bir şekilde, şiddetle başvurmadan. Anlamlı geliyor mu bilmiyorum. Bir çizgi bir çizgi çizip kendimizi öfkeye, kine ya da kedere bırakma. Bazen insanlar bunu yapmayı seçiyorlar. Ellerinden bir şey gelmiyor. Kendilerine uğradıkları haksızlığın karşılığında bir şey yapacakları gücü kendilerinde hissetmiyorlar. O zaman ne yapıyorlar? Kendilerini öfkeye bırakıyorlar. Kendilerini kine bırakıyorlar. Kendilerini kedere, depresyona bırakıyorlar. Bu Tanrı'ya bırakmak değil.
Bu iman değil. Adaleti, karşılığı yaratıcıya bırakıp onun bizim hakkımızı yerde bırakmayacağını bilerek, mutlaka karşılığını bilerek, ondan alacaklarımızın insanların bizlerden alacaklarından fazla olduğuna inanarak ve iman ederek yola devam etmek. Doğru insanlar olarak, yanlış yapmayan insanlar olarak yola devam etmek. Tanrı'ya inanmak budur. Ve ikinci önemli nokta İsa'nın bize söylediği, kötülüğe asla şiddetle karşılık veremeyiz. Bunu çok isteriz. Bazen bunu isteriz, bazen araba kullanırken isteriz, bazen ben bile yolda araba kullanırken keşke yapabileceğim bir şey olsa diyorum. Kötülüğe kötülükle karşılık veremeyiz. Yani İsa Mesih'in söylediği gibi bize uygulanan şiddete biz ister aynı seviyede olsun, ister daha az olsun, ister daha çok olsun, şiddete şiddetle karşılık veremeyiz. Kötülüğe kötülük ile karşılık vermekten dişe diş, göze göz ile karşılık vermek ne bizleri daha iyi bir yere getirecektir sonuçta, ne de bunun sonucundan iyilik çıkaracaktır. Bir söz duymuştum yıllar önce, İntikam almak isteyen kişi, öç almak isteyen kişi iki mezar kazmalıdır. Birisi karşıdaki öç almak istediği kişi için, diğeri de kendisi için. Çünkü sonuçta ikisi de ölecektir. Birisi bize bir tokat attığında, haklı yere atmış ise zaten ona karşılık vermeyiz. Haklı yere atmış. Ancak bize haksızlık yere tokat atıldığında, haksız yere üstümüzdeki istendiğinde, haksız yere onlar için bir şeyler yapmamız istendiğinde, direnir ve aynı şekilde şiddetle onlara cevap verirsek, bu sizin doğruyu seçtiğinizin işareti olmayacaktır. Yanlışı seçtiğinizin işareti ve belirtisi olacaktır. Ve bu savaşı başlatacaktır ve bir savaşın ardından da kimin bir savaşın asla ve asla kazananı olmaz. Az önceki sözde mezarın iki mezar ve iki kişinin de ölmesinde ifade ettiğim gibi.
Değerli dostlar, eğer hayatlarımızda böyle bir durum varsa, eğer gerçekten böyle bir durumun içerisindeyseniz ve bir kin ve bir öfkenin içerisindeyseniz, öç alıp almama, bu tedirginliği ve bu mücadeleyi içinizde yaşıyorsanız, ümit ediyorum bu sözler, İsa Mesih'in bu sözleri size farklı bir düşünüş konusunda sizi teşvik eder, sizi yönlendirir. Ona iman edersek, ona kendimizi bırakırsak, aslında Türkçe'de çok kullandığımız bir söz var. Doğru kullanırsak çok güçlü bir anlamı var. Boş vermez. Boş ver. Boş vermezsin. Ama Tanrı'ya bırakırsak, Tanrı'dan alacağımız, Tanrı'dan kazanacağımız, o insandan intikam alarak kazanacağımızdan kat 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 daha fazla büyük bir ödül olur. Belki insandan alacağımızdan bir anlık ve hemen keyif alacağız ve belki oh diyeceğiz. Ama Tanrı'dan alacağımızda sonsuzluk boyunca asla kıya, kıya, asla kıyaslayamayacağımız bir ödül alacağız ve belki de sonsuza kadar o deme fırsatımız olacak. Ayağa kalkalım, birlikte dua edelim. Eğer dua etmesini isterseniz, bir rahatsızlığınız, bir ağrınız, bir hastalığınız varsa sizin için seve seve dua ederiz. Sevdikleriniz, arkadaşlarınız, akrabalarınız varsa cumartesileri getirin, onlar için dua edelim. Bugün bu duyduklarınız sizin için anlamlı ve önemliyse, yüreğinize dokunuyorsa, bir şeylerin içinizde kıpırdadığını, bir şeylerin sizi acıttığını biraz düşünüyorsanız dua edelim. Sorularınız varsa sizler için dua edelim ve konuşalım sevgili dostlar. Rab sana teşekkür ediyorum. Gerçekten olağanüstülüğün için, muhteşemliğin için, sıra dışılığın için. Senin yolların bildiğimiz yollardan ne kadar farklı. Senin yolların dünyanın yollarından ne kadar farklı. Ve bize bir yol açtın İsa Mesih aracılığıyla ki biz bu dünyanın yollarında gitmek zorunda değiliz. Senin yollarında gidebiliriz. Dünyaya ters olsa da, yabancı olsa da sana inanan ve senin yolundan giden kimseler olabiliriz. Zaferin öyle kimselerde olduğuna yüzde yüz iman ediyoruz ve teşekkür ediyoruz. Bizi yolsuz bırakmadığın için, yaşamsız bırakmadığın için, gerçeksiz bırakmadığın için. Şimdi ben Rab, yüreklerimizde bugün bu sözü duyanların içlerinde eğer senin konuşmak istediklerinde, senin konuşmak istediklerin varsa, kendilerinde çalışmanı isteyenler varsa onlardan mutlaka çalış diye senden rica ediyorum. İsa'nın adıyla lütfen baba, onları buradan hiçbir şey almadan gönderme. Senden alsınlar, senden teselli alsınlar, senden güç alsınlar, senden şifa alsınlar, senden iyilik alsınlar ve buradan öyle gitsinler. Rab, mesele herkese, mesele, bereketler herkese. Yüreklerimizi ve gözlerimizi aç senin yüceliğine ve görkemine, ne kadar muhteşem bir yaratıcı olduğunu, bizi ne kadar sevdiğini görebilmemize ve sözünün ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu görebilmemizi sağla diye dua ediyorum. Teşekkür ederim sana. Baba, oğul ve Kutsal Ruh. Amin. Amin.